Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 24 Şubat 2023 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, resmi tatil olan Vatan Savunucuları Günü dolayısıyla yaptığı konuşmada Rusya'nın nükleer gücünü güçlendireceğini açıkladı. Putin'in söylediklerine göre Rusya, Şeytan 2 lakaplı Sarmat kıtalar arası balistik füzesini konuşlandıracak. Daha salı günü Putin, Rusya'nın Amerika ile arasında kalan son nükleer silah azaltma anlaşması olan New Start yani yeni başlangıçtan çekildiğini açıklamıştı. Moldova hızla ısınmaya devam ediyor. Moldova'nın Transdinyester bölgesindeki Rusya yanlısı ayrılıkçı bölgenin Ukrayna ordusu tarafından ele geçirileceği iddia edildi. Moldova hükümetinin bölgede ulaşım ve iletişimi kesmesinin ardından Ukrayna'nın Moldova sınırına yığdığı bildirilen çok sayıda asker dikkat çekti. Bölge yetkililerinin sivil halka askerlerin fotoğraflarını çekmemelerini istediği de bölgeden gelen bilgiler arasında. İsrail ordusu, Filistinli militanların İsrail'e fırlattığı 6 rokete misilleme olarak Gazze'ye hava saldırıları düzenledi. Filistinliler tarafından fırlatılan roketlerden 5'i İsrail'in Demir Kubbe Hava Savunma Sistemi tarafından imha edildi. Çarşamba günü İsrail güçleri Batı Şeria'da gündüz vakti düzenledikleri baskında 11 Filistinliyi öldürmüş ve çok daha fazlasını da yaralamıştı. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, kimsenin Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde Çin'in tarafsızlığını ilan ettiğine dair yanılsamalara kapılmaması gerektiğini söyledi. Sözleri, diğer batılı liderlerin yakın zamanda yaptıkları yorumları doğruluyor. Zira birkaç gün önce ABD de Çin'in Rusya'ya silah sağlamayı düşündüğü konusunda uyarılarda bulunmuştu. Çin bugün Ukrayna Savaşı'nı sonlandırmak için bir barış planı olarak tanımladığı kritik yol haritasını açıklayacak.
Avrupa Birliği, Kahramanmaraş merkezli depremin ardından arama kurtarma çalışmalarını kolaylaştırmak için hayır kurumlarının Suriye'deki belirli alıcılara yardım göndermeden önce onay almasını gerektiren kurallardan feragat ettiğini açıkladı. Bahse konu muafiyet 6 ay sürecek. 2011'den bu yana Suriye rejimi ve onunla bağlantılı şirketler ve bireyler iç savaştaki insanlık dışı eylemleri nedeniyle yaptırım altında. Bu değişikliğin bölgede ihtiyaç sahibi birçok depremzedeye yardım etmesinin dışında özellikle Türkiye için kötü niyetli kişi, kurum ve kuruluşların bölgedeki varlığı sebebiyle bir güvenlik zafiyeti oluşturabilir. Kuzey İrlandalı bir polis dedektifi olan John Caldwell, çarşamba günü Omagh kasabasında iki şahıs tarafından defalarca ateş edilerek ağır yaralandı. Kuzey İrlanda polisi, izindeki polis memurunu vuran silahlı kişilerin New IRA yani bir terör örgütü olan Yeni İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun üyeleri olduğundan şüpheleniyor. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, Kuzey İrlanda'nın Avrupa Birliği ile Brexit sonrası ticaret düzenlemelerinde reform yapmak için bastırırken bölgedeki gerilim artıyor. Avrupa Komisyonu, veri güvenliği konusundaki endişeleri gerekçe göstererek tüm personeline Çin'e ait sosyal medya uygulaması TikTok'u iş telefonlarından kaldırma talimatı verdi. Çalışanlar ayrıca işle ilgili uygulamalar telefonlarında yüklüyse TikTok'u kişisel telefonlarından da silmek zorunda. Batılı devletler, TikTok'un kullanıcılardan topladığı kişisel verileri Çinli yetkililerle paylaştığından endişe ediyor. ABD Başkanı Joe Biden, Mastercard'ın eski CEO'su Ajay Banga'yı Dünya Bankası Başkanlığı'na aday gösterdi. Önceki başkan David Malpass, iklim değişikliğini pek ciddiye almıyordu. Tam da bu sebeple görev süresinin dolmasına bir yıl kala geçen hafta istifa etmesi gerekti. Amerika'da dahil olmak üzere bankanın en büyük hissedarları, küresel ısınma ile mücadeleye odaklanmak için bankanın faaliyetlerini genişletmeye çalışıyor. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 24 Şubat 2023 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.